Sevgili izleyicilerimiz, sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Balıkesir'in Erdek ilçesinden sesleniyoruz. Gıda sektöründe oldukça iddialı bir isimle birlikteyiz. Sedef Hanım'la birlikteyiz. Hep birlikte izliyoruz. Sedef Hanım ve Erdem Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, hoş bulduk. Öncelikle biraz sizleri tanımak istiyoruz.
Tabii ki. 37 yaşındayım. Erdem Bey'le evliyim. Aynı işletmede çalışıyoruz beraber. Lokma tatlısı yapıyoruz, waffle yapıyoruz, kumpir yapıyoruz. Yani fast food çeşitlerimiz var. Döner, tost çeşitlerimiz. Her şeyi yapıyoruz biz burada dükkanda.
Peki, özellikle lokma konusunda çok iddialı olduğunuzu duyduk.
Aynen, aynen.
Bu lokmalardan bize bahseder misiniz?
Öncelikle lokmanın çıtırlığı çok önemli. İçinin hamur olmaması önemli. Yani ağızda o çıtırtı hissetmeniz gerekiyor. Şerbeti ayrı bir güzel özelliği var. Hamur harcı çok farklı. Diğer lokmacılar gibi değil. Bizim burada meşhur olmamızın en büyük etkenliği bizim el lezzetimiz. Fast food bölümü olarak da çok lezzetliyiz. Lokma olarak zaten efsaneyiz. Erdek ocaklara gelip de bizim lokmamızı yemeden giden tatilci olmaz.
Çok güzel, sizi tebrik ediyorum. Peki bu ürünleriniz her bütçeye, her kitleye hitap edebiliyor mu?
Yani alt tabakayla orta tabakaya kesinlikle hitap ediyor. Üst tabaka zaten bizi tercih etmiyor. Çünkü fiyatlarımız ucuz olduğu için bu işin içinde bir hile var diye düşünüyor. O yüzden tercih etmiyor. Oysa ki bu işin içinde cüzi bizim kurtaracak, yani işletmeyi kurtaracak bir meblağla giriyoruz. Biz burada alt tabakaya hizmet ediyoruz. Burası alt tabaka tatil beldesi olduğu için biz bundan mutluyuz. Zengine hizmet etmeyi sevmiyoruz.
Çok güzel. Peki özellikle şu ayrıcalığınızdan da bahsetmek istiyorum. Plaja hizmet vermeniz.
Evet Erdem Bey.
Şimdi şöyle anlatayım onu ben size. Benim yaklaşık 13 yaşından beri seyyar olarak devam eden bir hayatımız var. Göçebe gibi yaşarız. Ama şimdi sabit olmamız seyyara bağlı. Ben plajda tepside lokma satıyordum. Böyle geldim bu noktaya. O kumda yürümek, o sıcaklığı hissetmek, o insanların yedikten sonra size gülmesi bir ömre bedel gibi bir şey. Yani milyon dolarlar kazanmanıza gerek yok. O insanların gülüşlerini kazanın yeter. Mutlu olursunuz.
Çok güzel. Sizin o aşamadan zaten bu raddeye gelmeniz için bayağı bir çaba var.
Çok çok güzel bir şey.
Peki özellikle şunu da merak ediyorum. Sizi diğer firmalardan ayıran en büyük özellikleriniz neler? Sizi neden tercih edelim?
Şimdi bizim Diğer firmalardan, yani diğer lokma sektöründen ayıran sebep, etken kendimizi müşteri yerine koyabilmek. Müşteri para olarak görmeyeceksin. Kendine müşteri yerine koyacaksın. Çünkü müşteri bir kere kandırırsın. Bir daha kandıramazsın.
Kesinlikle.
İmkansız.
Peki en önemli noktalardan birine geleceğim. Tüm dünyayı etkisi altına alan bir pandemi sürecinden geçiyoruz biliyoruz ki.
Maalesef.
Siz pandemiye dair ne tarz önlemler aldınız?
İnsan sağlığı tabii ki her noktada bizim için önemli. Çünkü kendimizi onların yerine koyduğumuz için, kendimizi hep onlar gibi gördüğümüz için eldivenimizi takarız, maskemizi takarız, dezenfektan aletlerimiz mevcut, sosyal mesafelere uyuyoruz. Müşterilerimiz gerektiği zaman aile geliyor, mesela 5 kişi geliyor, 4. kişiyi almıyoruz masaya. Çünkü sosyal mesafe kurallarına aykırı. Ne yapıyoruz? Ayrı bir masaya oturtuyoruz. Bunun yüzünden çok tartıştığımız insanlar oluyor. Ama biz sizin sağlığınızı düşündüğümüz için bunu yapmak zorundayız. Sağlık Bakanlığı'nın bize verdiği yönetmelikler var. Onlara göre çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki Sedef Hanım, peki izleyicilerimize, müşterilerimizin sizlere daha rahat ulaşabilmesi için sosyal medya hesaplarınızı öğrenebilir miyiz?
Tabii ki. Lokmacı Sedef Erdem Usta adı altında hesaplarımız var. Oradan girip bakabilirler. Faaliyetlerimizi görebilirler. Bu şekilde.
Çok güzel. Bu güzel sohbetiniz için, verdiğiniz güzel hizmetler için özellikle sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Teşekkürler. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ocakları seviyoruz.
Ocakları seviyoruz.
Herkesi buraya bekliyoruz.
Herkesi buraya bekliyoruz.
Sizler de bu güzel lezzetlerden faydalanmak istiyorsanız gönül rahatlığıyla Sedef Hanım'ı ve Erdem Bey'i tercih edebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.